Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Şuna bas. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Call of Duty Warzone oynuyoruz. Bas boşluğa kanka direkt. Atlayalım. Bizim adam gelmezse gelmesin, önemli değil.
Şart
Tam burada zırh var, zırh al. Oğlum şu görev yapıyoruz kanka, şu görevi bir yapalım. Sağımızda fight var aslında da boş ver.
Silahı nasıl bırakacağım lan?
Ne?
Silahı nasıl bırakacağım?
Kanka o silah çok iyi. Kanka şurada adamı.
Buna bak.
İşaretledim bak adamı, koş. Giriyorum ben içeriye. Arkamdan gel. Helal. Sen daha düştü. Ops. Kanka biri sıktı. Snip. Biraz vurdum da. Kanka, kanka gel şu bizim görev nerede lan? Kanka arkamda.
Şu bunu.
Bir tane
Zırhım yok.
Aha. Öldü herhalde hepsi ya. Önümde adam var. Helal. Kanka M dört A birin şeyli senin. Sensörlü, haberin olsun. Yani şöyle dürbünü açınca direkt görebilirsin. Araç var arkamızda.
Bir kişi daha var.
Tamam biliyorum kanka, zırh bastım. Tamam. Temiz kankam bura. Oğlum oy bana füze mermileri getirmişler.
Araba.
Araba şu araba kanka şu an çalışıyor ya, o yüzden duyuyoruz ses. Kanka ben bir U A alacağım. Sende para var mı? Sende de para var. Gel. Kanka şimdi sana alacağın şey.
O mama ta upička.
Sen mi vurdun lan onu?
Zırhım ben alayım.
Araç var. Attım buraya.
Tamam.
Kanka araç var, araç var.
Nerede lan?
Öldü kanka o araç. Kanka şu load drop'a gel. Bak load drop'a gel. Tamam mı? Of <laughs> kanka sekiz kilim oldu bir anda beş kill'den. <laughs> Triple kill. Kanka load drop'u aç. Burada default'ta var ya, kar doksan sekiz var. Ona shot gördün mü en altta?
Evet.
Onu al kanka.
Aldım.
Tamam. Şimdi o senin ilk aldığın M dört A birle o silahı değiştir. Tamam. Şu an hem elinde kar doksan sekiz oldu hem de şeyin oldu.
Tamam.
Tamam. Ya bunu normalde böyle yapmıyorsun. Oyun ayarlarında direkt hem kar doksan sekiz hem de e, şey alabiliyorsun kanka. O normal silahını alabiliyorsun. Onu e, level atladıkça, şimdi de level atlamıştır mesela. Öyle level atladıkça yaparsın kanka, tamam mı?
Tamam.
Kanka buradan maske var. Şu maskeyi al. Tamam mı?
Tamam.
Ah helikopter, helikopter, helikopter. Kankam helikoptere elveda de. Bak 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 helikopter gidiyor. Bak, hazır mısın? İzle izle izle. Al al. Oğlum helikopterden indiler ya. Te. Neyse. Bu ne? Kanka bir U A'yı alıp basacağım. Hop. Biri bana iyi çaktı. Ha önümüzde oluyor. U A'ya basıyorum. Evet.
Dur.
Oğlum bunlar nereden asılıyor ya? Kanka çıktım. Self life aldın değil mi? Almadım. Geldim dur. Kanka yedi bin dokuz yüz param var. Ee, şuradan zırh da al marketten. Şey de al. Kanka adamlar sinip ya. Bunları bir vurman lazım. Kanka ben içeri giriyorum ya. Çok kötü yedim. Zırhım var mı kanka? Her yerimiz şu an.
Bir tane kanka.
Kanka adam biri yaklaşıyor mu bana mı? Köşede bir tane var. Gel içeri gel, içeri gel, içeri gel, gel gel gel. Tamam bizim adam düşürdüler.
Buldun mu?
Kanka beni kaldırsana. Öldürdün mü adam? Adam geliyor bu arada. Helal. Adamsın. Bir tane daha var. İnme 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 inme. Çık yukarı, bir tane daha var.
Zırh buldun mu?
Tamam kanka hepsini öldürdüm.
Kanka şuradan ee, zırh alıyorum bir tane. Sen de al kendine. Param var. Zırhını al. Aldın mı zırhı? Ee, kanka bir tane U A bastım. beş bin para var. Bir U A daha alıyorum ben. Tamam.
Eyvallah.
Oğlum kanka ne savaştık lan. Bu ne? Ee, bunu alayım ya. Şu an bu daha iyi gider. Kanka burada zırh var. Alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. Sniper var kanka.
Neredesin?
Arkaya. Gel gel gel. Aynen. Kanka araç geliyor. Kaldırıyor değil mi adam? O adamlar öldü kanka. Oğlum dibimizde adam var. Oh! Kanka çok temiz vurdum. Onlar yine öldü kanka. <laughs>
Holy shit.
Kanka.
Nerede?
Kanka arkamızda fight var bir tane. Bizim arabanın orada adam.
Tamam kanka, birini daha vurdum. Hadi geliyorum kanka, arkanızdayım. Alan geliyor ya. Oğlum U V varmış adamda. Kanka U V'yi bastım. Dikkat et. Markette adam var. Markette adam var kanka.
Gördüm, gördüm.
Tek kişiye rushlayalım onu.
Yürü.
Zırhını kırdım. Bizim adam biraz sıkıntılı herhalde ya. Zırhı kırık adam öldü. Aha bir yerden bu şey geliyor. Ee, U V almamız lazım. Kanka yine U V aldım. Hadi gidelim. Ee, sol önümüzde adamlar var. Şöyle alana doğru gidelim bir tık. Ha o tarafta adam var da şu bir tık üste çıkmamız lazım ya. Oğlum ölüm adam dolu şu an. Önümdeler. Bir tane düştü. Kanka bir tane de önümde var.
İşaret atsana.
Kanka e, snip ya. Dikkat, bakamıyorum pek. Şurada. Alan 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 alan. Güzel. Kanka bir yerden iyi sıkıyorlar.
Oraya füze salladım biraz kanka. Kanka sinip var şurada. Şurada da adam var. Alan geliyor. Kanka sağda adam var ha. Onları arkaladılar mı?
Şurada.
Düştü. Tamam, hepsi düştü. Oo, birinciyiz. Çok temiz kankam. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Benim abone olmayı unutmayın. Oğlum. Efsaneydi lan. Hem öğretici oldu biraz, hem de ilk maç ilk win. Oh. Arkadaşlar dört bin dokuz yüz damage'im var. <laughs>